Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sağına sizlere aktarıyorum. Afra Saraçoğlu'nun e, Yalı'dan, yani kendi evlerinden görüntüleri geldi. Şu an görüyorsunuz kamera arkası yeni paylaşımlarımız arda arda gelmeye devam ediyor. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Birkaç saat içinde yeni görüntüler gelirse anında sizler için sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın, güzel paylaşımlarımız, güzel görüntülerimiz sizler için yeniden tekrar karşınızda olacağız.